Doktor Cemil Tugay aramıza katılmış bulunmaktalar. Salonumuzda bulunan tüm kıymetli üyelerimizin, değerli misafirlerimizin daha adil, daha güçlü, daha dirençli, çok daha yaşanabilir ve sürdürülebilir bir kent olma yolunda İ E K K Kurulu üyelerimizin, kurum ve kuruluşlarının işbirliğiyle sorumluluk, dayanışma fotoğrafı alabilmeyi diliyoruz. Ben sahneyi sizlere bırakayım. Yavaş yavaş kürsümüzü kaldıralım. Mikrofonumuzu bu tarafa doğru ediyoruz. Hemen sırasıyla Sayın Adnan Yıldırım. Evet, ben nice güzel ilklere hep birlikte imza atabilmek dileğiyle bugün bu değerli anları bizlerle paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz.
Bugün aslında bir konudaki kararlılığımızı tekrar ifade etmek ve bu kararlılıkta sadece belediye değil, e, aynı zamanda kentin e, sorumluluğunu üzerine almaya hazır pek çok kişi ve kurumun da e, bu süreçte olacağını burada beyan etmek üzere e, bir araya geldik. E, Öncelikle şunu söyleyeyim, hani bizlere verdiğiniz güç için, bu destek için, duruş için gerçekten çok teşekkür ederim. Çünkü İzmir'imizin buna ihtiyacı var. Aslında oluşturacağı örnekle bence Türkiye'nin, bizim gibi olan pek çok ülkenin de bu tutumlara, bu davranışlara ihtiyacı var. Bu kararlılığa ihtiyacı var. Hepinizin bildiği, biraz önce de değerli sunucumuz Deniz Hanım'ın ifade ettiği gibi, kısa bir süre önce iki bin otuz yılında İzmir'i karbon nötr şehir yapacağız diye bir, bir taahhütle Avrupa Birliği'nin misyon şehirlerinden birisi oldu İzmir. Şunu da söyleyeyim, bu tür şeylerle konuşulduğu zaman işte bir belediye başkanı ya da bir başka temsilci kendi başına Bu tür bir karar verdi deyip de sonra da şehir muhtemelen üzerine düşeni yapmayacak, yapamayacak diye bir bakış açısıyla, ön yargıyla olumsuz, başarısız bir sonuç beklenir. Ama ben ve arkadaşlarım ve bu süreç içerisinde bu e, konuyla ilgili görüşlerimizi paylaştığımız tüm kent paydaşlarımız, hepimiz bu soruna, bu taahhüde sahip çıkmaya hazır olduğumuzu ve bununla ilgili üzerimize düşeni yapacağımızı beyan ettik. Dolayısıyla bize başkalarının inanmasına değil, bizim kendimize inanmamıza ihtiyacımız olduğunu herkesten daha çok biliyoruz. O nedenle biz o kendimize olan inancımızla beraber çok zor gibi görünen iki bin otuz yılına kadar ki, e, gerçekleştireceğimiz karbon nötr şehir hedefini başaracağımıza inanıyoruz. Bu ihtimal zannedildiğinden çok daha yüksek bir ihtimaldir. İzmir bunu başaracak. Bunun için belediyede, kentte sorumlu kalmış tüm diğer kişi ve kuruluşlar da üzerine düşeni yapacak. Bu sorumluluğu hisseden, bu sorumluluğu üzerine almaya hazır olan insanlar olarak sadece bugünden değil, gelecekten de sorumlu olduğumuzun bilinciyle hareket ediyoruz. Dünyamızın pek çok anlamda kötüye gittiği böyle bir zamanda dünyanın da, Türkiye'nin de, İzmir'in de sorumlu insanlara ihtiyacı var. Artık sorumsuzluk açısından kredi tükenmiştir. Dünyanın ve nesillerimizin herhangi bir sorumsuzluğu kaldırma olanağı kalmamıştır. Biz bunun bilinciyle bu sorumluluğa sahip çıkacağız. Bu taahhüdü gerçekleştirmek üzere üzerimize düşeni yapacağız. Adım adım ilerledikçe aslında bazı şeyleri gerçekleştirmenin çok da zor olmadığını, sadece bunun gerçekten yapılması gereken şeyler olduğunu e, şu ana kadar anlamamış olan herkese de belki anlatma fırsatımız olacak. Ben İzmir'imizi ta- tarif edemeyeceğim kadar çok seviyorum. Kendimi burada yaşayan bir insandan öte sanki bin yıllar boyunca buranın taşı olacak, toprağı olacak bir varlık gibi hissediyorum.
Aynı duyguları ülkem için de besliyorum. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün e, asil özellikleriyle, bütün o benzersiz nitelikleriyle beraber ne kadar kıymetli olduğunun elbette farkındayım. Ve bu güzel dünyanın sadece bizler tarafınca değil, bizden sonraki insanlarca da yaşamaya, yaşatılmaya devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. O nedenle burada elimizden gelen çabayı arkadaşlarımızla birlikte sonuna kadar göstereceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama sizler yanımızda olmadıkça bunu istediğimiz ölçüde başaramayacağımızı da bildiğimizi, bu bilinçle sizleri burada göreve, bu taahhüde katılmaya davet ettiğimizi, burada sadece imza atan değil, daha sonra aynı zamanda üzerine düşen sorumluluğu da beklendiği gibi yerine getiren değerli kent paydaşlarımız olacağınıza inancımızı ifade etmek isterim.